Başlat. Tamam. Merhaba arkadaşlar.
Sıkılmış over. Kanka bizim bizim sesimiz de gidecek mi? Video.
Evet tabii ki de şu an sesin de kaydediliyor. Sıkılmış over değişin her şeyin var şu an.
Sıkılmış over. <laughs> Her şeyi kaydediyor.
Her şey ifşa oldu.
Sikertme. Hadi başla.
Tamam başlıyoruz.
Sıkılmış over.
Ee, kanka hızlandıralım.
Allahu Ekber.
Hızlandır hızlandır.
Allahu Ekber.
Kanka sikeceğim seni, ne düşünüyorsun?
Zevk almaya bakacağım. Sıkılmış over.
Ama sen de ama sen de Roma'sın ha. Öyle şey değilsin yani.
Tabii oğlum. Koskoca Roma'yız. Oyunun adı Rome iki. Oyunun adı Babam Sikişti.
Evet evet. Kim sikişti?
Babam sikişti.
Based based based.
Sıkılmış over.
Over, go over, chover.
<clears throat> Yok baba yok. Okçular slowly die.
Kanka sen niye herkese işte şey yapıyorsun?
Okçular.
Aa, evet abi tamam abi. Benim abi. Yapıyorsun.
Ya kanka ben eziyim ondan ya.
Ezik amına koyayım ya.
Vallahi öyleyim. Şaka yapmıyorum.
Ben bey derim mesela. Anladın mı?
Hı?
Bey derim ben.
Ya kanka bazılarına bey diyorum da o, o adam çok yaşlı. O benimle konuşan adam yetmiş yaşında falan. Hala çalışıyor amına koyayım. Kölelik bitmez ki amına koyayım. O arkadaşlarının amına koyayım.
Şimdi aklıma süper bir fikir geldi benim.
Ne geldi?
Sikilmiş over taktiği yapacağım <laughs> sana.
Olmuş over. Arkadaşlar, o arkadaşlarının amına koyayım.
Oğlum dur lan. Heh. Oh. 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 Şimdi
Germanike. Germanike.
Sıkılmış over.
Şizofren misin lan? Amına koyayım. Sıkılmış over ne ya?
Sıkılmış, sıkılmış.
Over. Over fucking over.
Over. Over. It's over. It's over.
Arkadaşlar kusura bakmayın, benim arkadaşım Mümtaz biraz mental sıkıntılı.
Arkadaşlar, o arkadaşlarının amına. Arkadaşlar, o arkadaşlarının amına.
Amına koyayım, TikTok videosunda mıyız?
Arkadaşlar.
Hayatı TikTok videosu sanıyor mal. Bu, bir de arkadaşlar bu yirmi beş yaşında, ben özür diliyorum onun adına şu an.
<laughs> Arkadaşlar. Kanka izleyelim lan bunları.
Ne izleyelim mi?
Aha, video çekiyorum ya.
Oğlum ben ünlü YouTuber'ım amına koduğum. Nasıl izlemeyeceğiz zaten?
Tamam, atarsın linki.
Yok, atmayacağım. Şu an şu an vazgeçesim geldi.
Arkadaşlar. O arkadaşlarının amına. Aha Uğur. Makedonlar geliyor.
Chat Makedon <laughs> dayandı kapıya amına koyayım.
Chat Makedon, İnsel Romalı.
Based.
Babam sıçtı. Arkadaşlar. Yaşasın şeriat ve alak.
Aha, cayır cayır yanmaya başladın kanka.
Yanıyoruz. Yanıyorsun Fuat abi.
Yani bir süre espri yapasım geldi de şu an videodayız.
Terbiyen mi müsaade etmiyor?
Ha?
Terbiyen mi müsaade etmiyor?
Aynen öyle. Ben terbiyeliyim ayol.
Psik patlıyor.
Over.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Makedonlar geliyor.
Ee niye patlamadı bu? Hii, daha hasar alacak da gireceğiz. Over. Gelmiş over.
Over.
Niye kaçıyor bunlar lan?
Over. Sıkılmış over.
Tamam. Tamam. Bu şimdi bunlar saldıramaz. Kanka bu niye kafasına göre giriyor şu an? Sen dursana amına.
Kanka yanıyorsun. Yanıyorsun.
Over.
Hmm. O zaman şöyle yapacağız. Aha dal lan dal amına koyayım. Tamam. Kanka bu bunu yapamadım galiba. Yo, yapmışım. Based. Şimdi zınk. Hangileri savaşıyor? Hayır. Over. Dur şimdi. Sana yardım getireceğim. Ya amına koyayım, nereye gidiyorsun ya? Amına koyduğumun. Mancınıklar bize vuruyor. Hayır ya. Amına sikeyim senin ya. Over ya. Oğlum okçular, okçu. Şşt. Okçu nereye gidiyorsun? Over.
It's over.
Yazık, aptal herhalde. <clears throat> Aklıma ne geldi? Siktim seni.
The panda blade from the
Benimkiler over galiba kanka.
Benim adamlar da tereddüt içinde. Öyle değil.
Hmm.
Our general has fallen.
Generalim de ölmüş.
Bende öldü diye görünmüyor. Oo, seninkiler de bozulmaya başladı.
Men flee the field.
Based.
Biraz daha hızlandıralım mı?
Evet. Over. Over. Zınk. Bınk. Over kanka. Hadi güle güle. Zınk ve bınk oldun kanka. Hadi. Hadi kanka. Hadi kanka.
Our men flee the field of battle. This is a shameful disgrace.
Based.
Our men flee the field of battle. This is a shameful.
Based.
Our men flee the field of battle. This is a shameful disgrace.
Olur.
An entire unit has perished. The enemy general is dead. Our men flee the field of battle. This is a shameful disgrace.
An entire unit has perished. Our men flee the field of battle.
Hadi bakalım kanka.
Sikildim.
Nasıldı ama?
Videoya at izleyek bari sonra.
Ha?
Videoya at izleyek bari.
Baksana kanka, ben ne yapmışım? Mahvetmişim lan seni.
Olur. Öldürüşler bin dört yüz kırk dokuz. Ben dört yüz dört. Sikilmiş.
Kanka senin kayıplara bak, benim kayıplara bak amına koyayım. Ben yüz adamımı öldürmüşüm.
Sikilmiş.
Kendi adamımı öldürmüşüm yüz tane.
Kim?
Ben.
Over. Tamam kaçtım ben.
Nereye kaçıyorsun lan? Daha ben şehri tutacağım.
Neye? Kanka yatacağım ben ya.
Şehri yatacağım mı? Evet arkadaşlar, böyle siktim göçerttim Mümtaz'ı.
Aynen.
Karı gibi ağlıyor. Yatacağım ben ya yapıyor.
Link at bana, tamam mı? Videonun linkini at.
Ya amına koyayım, video çekiyoruz, link at link at diye yalvarıyor. Ben böyle bir ezik görmedim.